Minekop Kayalevrek diyorlar. Granyoz. Güzelce e, fileto yapacağız. Bir tarafında kemiğini bırakacağız.
Buyurun.
İyi günler. Kolay gelsin.
Abicim hayırlı günler, afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Bereket versin. Evet, peynir gibi eti var. Gördüğünüz gibi bembeyaz. Süt gibi. Şahane bir Minekop balığı. Güzelce porsiyonlayacağız.
Mehmet abi diyorum, ben işi bıraktım diyor. Mehmet abi diyorum, ne zamandır viski almadım diyorum, ben içkiyi bıraktım diyor.
Kafasını da böyle şimdi ayıracağız. Biraz kalın keselim şöyle.
Yatıyor abi. Ha? Yok, gitti abi.
Mustafa abicim nasılsın?
Yok gitmez, giderken içmez.
Bunun dışından keseceksin olmuyor mu?
Olmaz. Bunun şimdi özel bölgeleri var Mustafa abicim.
Ha, oradan ayarlama yapıyorsun. Evet.
O yüzden bu şekilde kesmek zorundayım.
Yavaş, yavaş, elini kaçırma.
Böyle aynen görüldüğü gibi. Şu etin güzelliğini görüyor musunuz?
Buyurun.
Şahane.
Şaka şaka.
Dolgun etleri var.
Ete bak, kuzu, kuzu, kuzu bu, kuzu butu gibi ya,
Yenmez, yenir Mustafa abi bu.
Bir hamsi var değil mi abi?
vallahi ya.
iki kilo. Pardon arkadaşlar, müsaade eder misiniz? Çok mersi.
Peki abi.
Abicim hoş geldin.
Metin abicim. iki kilo hamsi nerede abi? Şu alttaki mi?
Tamam mı?
Hazır abicim.
Nerede?
Kutudaki hamsiler kimin arkadaşlar?
Arkada.
Bunlar bunlar bir şey dedi ya.
Tamam. Şu hamsiler kimin?
Onları bilmiyorum. Onlar öyle hep paketli. Şeye gidecek herhalde.
İsmail bunlar mı?
Ne onlar Cem abicim.
Koyayım mı?
yüz lira hanımefendi.
Metin abi onları çift poşet yap abicim, sana zahmet.
İki tane poşet.
Evet.
Tamam.
İki poşet yapalım.
İsmail.
Efendim abicim.
İsapura şey yaptır. Fatura kestir bunları yollat bana.
Tamam abicim benim peki.
Tamam mı?
Tamam.
Havalesini yaptıracağım.
Tamam.
Abi hoş geldin.
Evet, taşlar şimdi çıkacak. Mehmet abicim hoş geldin.
Hoş geldin.
Anlaştık mı İsmail?
Tamam mı Cem abicim peki. Evet, taşlarını da aldık şöyle. Evet, hazır. Görüşürüz abi. Kendine iyi bak.
Hadi eyvallah.
Mehmet abicim hoş geldin.